Kenan Yavuz Etnografya Müzemiz sırtını Çoruh'a yaslayan, yüzünü doğuya çeviren ve köklerini Anadolu'nun bereketli topraklarına salan, Bayburt'un kültürünü en güzel şekilde yansıtan özgün bir projedir. Köyden kente göç meselesini tüm veçeleriyle gözlerimizin önüne seren müzemiz, bu vasfıyla geçmişten günümüze bir köprü de kurmaktadır. Kenan Yavuz kardeşimizin doğup büyüdüğü topraklara vefasını gösteren bu güzel müzenin benzer hayat hikayelerine sahip diğer girişimcilerimize, iş insanlarımıza da örnek olmasını temenni ediyorum. Gittim, gezdim, gördüm, kendisiyle de dertleştim. Gerçekten ortaya Bayburt'umuzda Bayburt Bayburt olalı böyle bir eser görmemişti. Milli kültürümüze ve Bayburt yöresinin kalkınmasına katkılarından dolayı Etnografya Müzesi'nde emeği olan herkesi tebrik ediyorum.
Kenan Yavuz Etnografya Müzesi'nin ödülünü almak üzere kurucusu Sayın Kenan Yavuz'u alkışlarınızla sahneye davet ediyoruz. Buyursunlar Sayın Yavuz.
Sen de önce ettim.
Hacı anne.
Sen de.
Anne, bu Tayyip Erdoğan, Tayyip Erdoğan ne yaptı?
Evet, sen ettin.
Türkiye'ye ne yaptı?
Ne?
Türkiye'ye ne yaptı onu söylesene.
Türkiye'ye de izin verirse konuşurum.
İzin verirseniz.
Türkiye'ye ne yapmadı ki? Yani denize köprü kurdu.
Türkiye'ye direk vurdu.
Denize köprü kurdu.
Göke direk dikti. Fakirleri elinden tuttu. Hastaların elinden tuttu. Sonra kuyruğa gidirdik, ilaç alırdık. İlaçlar geldi evin içine. Ha, onda İmam Hatipleri kapanmıştı, açtı. Türkiye'ye <laughs> Türkiye'ye şan verdi. Uşaklarıma ancak dua ettimse sen duydun. Ama çok isterdim senden görüşmeyi. Zoyem'de bile gördüm. Bundan 10 sene önce Kenan arkadaşıyla geldi seni görmeye. Fotoğrafta gördüm ya Zoe'de.
Açılışta geldi. Evet.
Zoe'de gördüm ya.
Ben açılışa geldim ya.
Ha, Kenan'ın kulağını büktün. Ama arkadaşını bükmedin. Sen de ay yıldız giymiştin. Benim dualarım geçerli. Çok dua ettim.
Allah razı olsun.
Köyümüze şan verdin. Türkiye'ye şan verdin. İhtiyarlarını elinden tuttun. Yoksulların elinden tuttun. Ya daha da var değil. Denize köprü kurdun. Göke direk diktin.
Şimdi Bayburt Gümüşhane'ye havalimanını da getiriyoruz.
Havalanı yapılır mı ana bizim müzenin yanına?
Sağ olasın.
He.
Yaptım, Allah bilir.
Bir de tandır ekmeği yapacaktın ya ona ananı gelsin diye de.
He, koymadılar ki kete getirem.
Bak gördün mü?
Ekmeği getirem.
Keteyi niye getirmedin ya Kenan Bey?
Ama koymadı.
Dedim ki tandır yakıp tandırda size ekmek pişirmek istiyor.
Ama Bayburt'ta da beklerim.
O zaman Bayburt'a geldiğimizde seni keteyi de yiyeceğiz, tandır ekmeğini de yiyeceğiz.
Bak ben yaşlı geldim seni görmeye.
Allah razı olsun.
Sen de geleceksen Bayburt'ta köye.
Emrin olur.
Ha, tamam. <laughs> Allah cana sağlık vere.
Amin.
Allah yardım eder.
Amin.
Ha, doğrunun üstüne duvar uçmaz.
Şöyle gel. Anneciğim gel resim çekilelim şöyle. Heh, gel şöyle. Resim çekileceğiz. Yanına gidelim. Tamam. Şöyle Cumhurbaşkanımızın yanına gel. Bakanımız da var burada.
Kenan sen sağıma gel. Anamı buraya al.
Anne, tamam anneciğim sen.
Sen gel şöyle.
Tamam.
Şöyle gel şöyle.
Hangi tarafa gelsin? Heh.
Oraya bir resim çektirelim.
Gel anneciğim. Şöyle geriden dur. Ben de şöyle geçeyim.
Bayağı da yakışıklı değil mi? Nur nur maşallah.
Nur nur.
Kenan senin sayende yukarı çıktı. Ha, sen kulağını çektin.
Çekmem, çekmem. Böyle çalışanın kulağı çekilir mi? Bayburt'a müze yapacak. Çekmem.
Giyindiğin elbise de ay yıldızıdır.
Öyleydi değil mi? Tamam.
Efendim Bayburtlu teyzemize çok teşekkür ediyoruz. Rabbim hayırlı ömürler nasip etsin diyoruz. Ve böylelikle müzemizin kurucusu Sayın Kenan Yavuz ve annesi müzenin bölgenin ekonomik kalkınması katkı sağlayarak halk birlikte çalışarak ekonomik gelişimi ve sosyal yaşam kalitesini artırması, deneyim turizminde özgün örnekler ortaya koyarak uluslararası platformlarda ülkemizi gururla temsil etmesi sebebiyle ödül almaya layık görülmüştür. Şimdiden tebrik ediyoruz, çok teşekkür ediyoruz. Efendim bir kez daha çok teşekkür ediyoruz. Sayın Yavuz'a ve kıymetli annesine çok teşekkür ediyoruz efendim. Sayın Cumhurbaşkanımız.